Merhaba arkadaşlar. Ben Avon Satış Lideri Sinem Karadaş. Ee, ekibimle birlikte, e, daha doğrusu bunlar benim şahsi özel hediyelerim. Ee, Arzum'un saç kurutma makinesi, e, şu şekilde Özdilek'in banyo seti, paspası ikili, e, Özdilek'in tekrardan havlu seti bu şekilde. E, parfümlerimiz Lat Bilaç, Faravay, e, Mark'ın maskarası, bu şekilde deodorantlarımız var. Bayan parfümlerimiz var. Bu şekilde. Bunlar hep hediyelerimiz. Neden siz de gelip kazanmayasınız? Daha e, üyelerimin hediyeleri de var. Hepsini birlikte videoları gelecek. Ama siz de gelip bizimle birlikte bu şekilde hediyeleri kazanabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken bana ulaşmanız. Bana ulaştıktan sonra ben de sizi ekibime alacağım. Ekibime aldıktan sonra ben size her şekilde yardımcı olacağım. Ee, üyelerime elimden geldiğince her şekilde yardım etmeye çalışıyorum. Size de yardımcı olmaya çalışacağım. Hep birlikte kazanalım.